Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Yama notlarını idik bidik ettiğimiz serinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu yama notlarının konusu 5.17 yama notları olacak. 5.17 yama notları ilk defa ya bana ilk defa denk gelmiş olabilir. Biraz erken gördüm. Hani yama henüz gelmemişken yama notlarını gördüm. O şekilde baktım, inceledim. Gayet güzel, gayet hoş bir yama. Kısa zaten, çok abartı değişiklikler yok. Bazı güzel buff'lar var. Minik minik de bazı oyuncuları üzecek şeyler var. Bunlardan en başta gelen şey Azir yine nerf yedi. Beni mutlu etti açıkçası. Şöyle bir nerf yedi. Hareket hızında 10 birimlik bir düşüş var ve rakipler artık ilk askerden aldıkları hasardan sonra diğer askerlerden ekstra hasar almayacak. Q'su biliyorsunuz milyonlarca askeri aynı noktaya götürüyordu. O milyonlarca askerlerden sadece ilk çarpan asker hasar vuracak. Q yeteneğinin hasarını sonrasında tekrar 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 tekrar, yani tek yemeyeceksiniz. Azir gibi bir DPS şampiyonunun tek atması biraz daha zorlaştırıldı denebilir. Bard kardeşimiz iyi ellerde çok OP benim fikrimce, çünkü çok iyi ellerde gördüm ve gerçekten çok kuvvetli olduğunu, çok etkili olduğunu biliyorum. Ama biraz daha oynanması için teşvik mi diyelim, biraz da hatırlatmışlar böyle bir şampiyon da var oynayın diye. W'sunun mana bedeli her seviyede 90 olmuş ki çok güzel, çok acayip güzel bir şey bu. E yeteneğinde bekleme süresinde minik bir düşüş var. Darius'ta pasifinin adı değişmiş. Kan coşkusundan Noxus kudreti olmuş. Q yeteneğinde eğer yayınları takip ediyorsanız benim başıma çok oyunun gidişatını gerçekten çok kötü etkileyecek bir hamle gerçekleştirmiştim. Benim başıma geldi bu. Yetenek hazırlanırken sihirdar büyülerinin kullanılmamasına sebep olan bir hata giderildi diyor. Q'yu hazırlarken böyle yavaştan gerip sonra fırlatıyor ya şu anda. Yavaştan gererken ben hesapladım. Q'sunun dış çemberi rakibime denk gelecek şekilde ki öldürücü vuruş olacaktı o, çünkü çok az canı vardı. Bir ya bir 10 canı falan vardı sanırım. Q'sunun dış çemberi rakibime gelecek şekilde ilk önce Q'yu hazırladım. Üzerine flash attım. Q adamın üzerinde gözüktü. Çember adamın üzerinden geçti, benim o baltam hasar yemedi. Ben de ondan sonra kule altına sıçradığım için bir de minyon blok yedim. Hayatımın özeti şanssızlık üzerine şanssızlık. Kule altında öldüm vesaire vesaire, ilk kan verdim. Ama bu hatanın giderilmiş olması beni mutlu etti. Bir de şöyle bir W ile minyon kesme teşvik edecek bir değişiklik gelmiş. W ile kestiğiniz minyonlarda mananın tamamını bekleme süresinde yarısını geri iade ediyor oyun bize. Draven'a ilişkin minik bir buff ve arayüz şeysi mi diyelim, güncellemesi mi diyelim.
Takım Draven'ın pasif yükü biriktikçe haberdar olacak ve Draven o baltayı düşürmeden 6 minyon öldürürse o baltayla 2 tane ek yük kazanacak, pasif yükü. Böyle bir yeni özellik gelmiş oyuna. Fizz artık Fizz'i diyorlar ki sen Fizz'i AD oynama diyorlar. Hani yalvarıyor artık Riot resmen. Fizz'i AD oynama, AP oyna diyorlar. Şu yaptıkları buff'a bakar mısın? Q yeteneğinin yetenek gücü oranı minik bir miktar artmış. W yeteneğinin o anda verilen hasarı son seviyede düşmüş. 5. seviyede en gözle görülür, en çarpıcı düşüş 5. seviyede. Ve 0.25'ten 0.3'e çıkartılmış yetenek gücüyle aldığı hasar. Ultisinde de ultisiyle işaretlediği kişi artık Fizz'in verdiği ek fiziksel hasarı, Fizz'in verdiği fiziksel hasarı artırmıyor. Yalnızca Fizz'in verdiği ek büyü hasarını artıracak şekilde değiştirilmiş. AD Fizz oynama diyorlar yani resmen. Gangplank'in şu barutları, barut fıçıları pardon, oyun sonunda bazen yarı can falan alıyordu. Garip bir şeydi. Zırh delmesi %60'tan %50'ye inmiş ki %50 bir zırh delme halen çok yüksek. Ve kullanımlar arasındaki süre 0.25 saniye uzadı demiş. Yani çok hızlı bir şekilde fıçı sırası yapılmıyor. Artık biraz daha zaman alacak bir şey. 4 fıçı koyacaksan sen sırayla ekstradan 1 saniye daha fazla beklemiş olacaksın ki 1 saniye oyunun 50. dakikasında çok kritik bir süre haline gelebiliyor. Gear'ında şöyle bir değişiklik var. Hareket hızı 5 birim düşürülmüş. Q yeteneğinin ek hareket hızı da yine %5 düşürülmüş. Artık Inhibitor'e ve Nexus'a Q bastığınızda hiçbir şey yapamıyordunuz, vuramıyordunuz. O hata giderilmiş. Twitch'in ultisindeki hatanın aynısı. W'su Sihirdar Vadisi harici diğer haritalarda biraz daha hızlı birikiyor. İki kat daha hızlı. Yani çok bir değişiklik sağlamayacaktır. Benim gözümde yani ben diğer haritaları çok fazla oynayan birisi değilim çünkü öyle söyleyeyim. Çünkü E yeteneğinde şöyle bir şey var. Dönerken hedefe sağ tıklamak Garen'ı hedefe yaklaştırıyor. E yeteneğindeyken bir rakibe değil de o civara doğru yürütme komutu verip hani adamı takip ediyordunuz. Şimdi hedefe tıklamak E yeteneği dönerken de artık adama yaklaştıracak, biraz daha kolaylaştırmış oynanışı. Ultisinde şöyle bir değişiklik var. Eksik olan her 3.5, 3, 2.5 can için bir hasar ekstra vermek yerine hedefin eksik can değerinin %28, %33, %40 kadarını verecek şekilde değiştirilmiş. Bu vereceğin hasarı hesaplarken biraz daha rahat olacaktır oyun içinde oyuncunun. Çünkü eksik olan her 3 canının canı için bir hasar hesaplaması vesaire vesaire yüzyıllar alır. Yüzde ile hesaplamak biraz daha kolay.
Gragas'ın W'sunun hasarı sabitlenmiş, her seviyede %8 olacak şekilde. Janna nerflendi. Pasifinde bir bug varmış. O düzeltilmiş. Q yeteneğinin en düşük olan asgari menzili 1100'den 850'ye düşürülmüş ki büyük bir nerf diyebiliriz. E, ultisinde de yetenek gücüne oranlı yaptığı can basışı biraz daha azalmış. Jax'in E yeteneğinin mana bedeli yani düşmüş ilk seviyede 70'ten 50'ye. Böyle bir durum. Jax diye bir şampiyon var diye hatırlatmak istemişler. Kalista'da şöyle bir durum var. W'sunun bekleme süresi 10 olmuş. W'sunun pasif hasarı doğru bir şekilde nerflenmiş. Daha da nerflenebilir belki. İlk seviyelerde çok kuvvetli oluyor zaten bu olay. Ultisinde de bekleme süresi 90'dan 120'ye ilk seviyede çıkacak şekilde, son seviyede yine 60'a 60 kalmış. Karma'nın W'sunun bekleme süresi her seviyede 12 olacak şekilde düzenlenmiş. Lux'ta Q'nun şöyle bir durumu vardı. Lux'ın attığı Q'da ilk hedefe çarpıyor, tamam, 100 vuruyor misal. İkinci hedefte daha az vuruyordu. Şu anda ikinci hedefe de eşit hasarı vuracak şekilde düzenlenmiş. Mana bedeli de son seviyede 90'dan 70'e düşecek şekilde azar azar azalmış her seviyede. Maokai'nin ultisi ilk seviyede gerçekten çok büyük bir nerf yemiş. Son seviyede de gerçekten iki kat, 20 saniyeden 40 saniyeye. Her takım savaşında, hatta bir takım savaşında iki kere, bir takım savaşında 3 kere ulti basabilen bir Maokai gerçekten çok kuvvetli olabiliyordu. Bence mantıklı bir hamle olmuş bu. Master Yi'nin Q yeteneğinde bir hata varmış. Onu düzeltmişler. Bir de <laughs> dansın vücut bulmuş hali diye efsanevi bir espriyle dans artık hareket hızıyla birlikte artıyor demiş. Ee, Nocturne ultisinde bir buff var. Minik bir buff var. Ultisi her seviyede 500 birim artık daha uzağa atlayabiliyor olacak. Ben Nocturne'u severim. Eğlenceli bir şampiyon. Denk gelirse de oynanır. Gayet keyifli, keyif alarak oynadığım şampiyonlardan bir tanesidir. Pantheon taban saldırısı 0625'ten 0644'e çıkmış. Pantheon'a sevgi göstermenin vakti geldi de geçiyor demiş. Pantheon'a gösterdikleri bu sevgi hani o kül kedisinin üvey annesinden aldığı sevgiden daha az bir sevgi açıkçası. Bu ne abi? Bu ne? Üvey annesi miydi? Yok. Kül kedisinin ev sahibi miydi? Üvey hizmetçi miydi yoksa üvey çocuk muydu? Tam hatırlayamadım da yani. Bu ne?
Siz buraya genel yazıp Pantheon'u küfür etseydiniz biraz daha doğru olurdu sanırım. Güzel, güzel. Rek'Sai'de nasıl bir değişiklik var? Pasif artık pasif yerden çıktıktan sonra 15 ek öfke kazandırıyordu. Böyle bir şey gelmeyecek artık. Biraz daha az öfke kazanacak. Shen'in ve Q'sundan gelen iyileştirme azalmış ki çok doğru bir, çok isabetli bir nerf. Koridorda çok fazla durabiliyordu çünkü. Tahm Kench'i birazcık nerflemişler. Pasif artık işareti 7 saniye kalıyor. W'da rakip minyonu tükürdüğünüzde 100 yerine 200 birim daha uzağa fırlatıyorsunuz. Kendi takımınızın içine atarken adamı biraz daha içine atmış olacaksınız. Vi'nin pasifinin dolma süresi nasıl olmuş bakalım. 18, 13, 8, 1, 7, 12'de değişirken artık her seviyede bir değişiyor sanırım. Orada 18, 17, 16, 15, 14, 13 çarçurt diye değişmiş. Güzel minik bir buff diyebiliriz buna da. Kod düzenlemeleri diyor. Burada sıkıntılı olan durumlar var. O hatalar, milyarlarca hata var. Özellikle Azir'de hatalar bitmek bilmedi. Onları düzeltiyorlar. Zed'de de birkaç tane hata vardı. Siz Q attıktan sonra gölge açtığınızda gölge Q atıyordu falan, böyle saçma salak hatalar vardı. Onlar düzeltiliyor zaman içerisinde. Herhangi bir buff veya nerf söz konusu değil şu bölgede. Sadece hata düzeltmeleri var. Kullanıcı panelinde minik minik iyileştirmeler, güzelleştirmeler var. Detaylı bakmak isterseniz şuradan bakabilirsiniz ama yani teslim ol oylama kutucuğu artık çok daha küçük ve nispeten şeffaf gibi. Benim gözümde çok gerekli olmayan değişiklikler var. Oo boynum. Ne varmıştır bakayım? Viktor'un güçlendirmeleri ve Kha'Zix'in geliştirmelerinin seviye atlatma simgeleri düzenlendi. Yani bu hoş olabilir. Bu biraz daha normal seviye atlatma simgesiyle aynı olmak yerine biraz farklı yapılabilir. Ya minik böyle oyunun oynanışını biraz daha size çaktırmadan rahatlatacak değişiklikler var diyebiliriz. Açılış ekranı makaleleri, esprili şeyler vardı biliyorsunuz. Onlarla ilgili istemci üzerinden artık gelecekmiş. Onlar internet üzerinden gelmek yerine launcher'dan gelecekmiş. Giderilen hatalar, Skarner'ın hedefi büyü kalkanı ile R mıhla ve E parçacık yeteneklerini engellerse artık sersemlemeyecek. What? Değişik, değişik. Mordekaiser'in ulti yeteneğiyle hortlağa dönüştürülmüş şampiyonlar artık seviye başına güçlenme sağlamak amacıyla Morde'nin şampiyon seviyesinden düzgün olarak etkileniyor.
Olaf ultideyken artık Syndra'nın E'sinden geriye savrulmayacak. Vesaire vesaire böyle belki hiç farkına bile varmadığınız minik minik hatalar ki şu hata aslında büyük bir hata. Zeke'nin habercisi ara ara artı 250 can veriyormuş. Çok OP, garip bir hata. Evet, yeni kostümler bayağı hype yaratılmıştı bu konuda. Kod adı Yi 1820 RP olacak sanırım. Kod adı Lucian. Böyle bir resmi var. Kod adı Leona. Böyle bir resmi var. Kod adı Fiora. Böyle bir resmi var. Kod adı Zed. Böyle bir resmi var. Kod adı kostümlerinin hepsi nasıl diyeyim, biraz daha teknolojik tema üzerinden devam eden kostümler. Güzel, hoş ama ben biraz daha teknolojik tema ile böyle falan diye böyle bilgisayarlı bilgisayarlı garip garip teknolojik şeyler yerine biraz daha klasik şeylerden hoşlanıyorum diyebilirim. En basit örnek şu an aklıma Skarner geldi. Skarner'ın Battle Cats savaş zımbırtısı Skarner'ı ben beğenmem misal ama Rün taşı Skarner'ı çok beğenirim. Çünkü temaya uyuyor. Hani temaya uymayı salla. Gerçekten çok güzel ve kaliteli çizilmiş bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Örnek olarak vermem gerekirse Rün taşı Skarner'ı. Yeni gelen kostümler biraz daha böyle çok iyi olsun, çok şekilli şukullu olsun, cart olsun cürt olsun diye biraz kasıntı gibi duruyor ama hadi bakalım. Bunların arasından alırsam alırsam sadece kod adı Master Yi'yi alırım. O da belki. Onun dışında bu kod adı kostümlerini çok alacağımı düşünmüyorum açıkçası. Beğeniyor olabilirsiniz ki bu konuda haklısınız da, bu tarz şeyleri beğeniyorsanız gayet alınabilir kostümler. Ben çok beğenmediğimi söyleyebilirim bu konuda. Zevkler ve renkler tartışılmaz diyerekten bu kostüm <laughs> konusunu yavaştan kapatalım isterseniz ve Yama Notları serimizin bu bölümünde sonuna gelelim. Sade, kısa ve hoş bir yama açıkçası. Bir önceki yama notlarının 40-50 dakika sürmüş olmasını da göze alırsak 14 dakikalık güzel ve kısa bir yama notu videosuyla sizleri de bu şekilde bilgilendirebildiysem ne mutlu bana diyorum. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki Yama Notları bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.